Şimdi arkadaşlar U dönüşü nasıl yapılır? Direksiyon ne kadar çevrilir? Onu göstereceğim. İlk başta hareket etmeden önce direksiyonumuzu tam sol yapıyorum. Ben sola döneceğim için tam soldayım. Debriyajla ilerliyorum. Hiç gaz vermiyorum. Direksiyonum tam solda gidiyoruz. Aracımızın ucu düzleşene kadar. Böyle düzleşmeye az kaldığında yarısını, sonra düzleşince tamamını çeviriyoruz. Yani 1,5 tur çevirmiş oluyoruz. Tekrar deneyelim. Tamamını çevirdim. Arabam düzleşene kadar gidiyorum. Yani az bir düzleşmeye yakın kala yarısını bırakıyorum. Sonra tamamını çeviriyorum. Direksiyon çevirmemiz böyle. Sokak dönüşünde ne yapıyoruz? Ona bakalım. Örneğin paralel parkın oradaki sokağın oradan dönüyoruz. Şimdi orada bir kaldırım açımız var. Aynamız kaldırım açısını geçtikten sonra direksiyonumu tam tur çeviriyorum. Araba düzleşene kadar teminki metodun aynısı. Az düzleşirken yarısını aldım. Arabanın ucu düzleştiğinde tamamını çevirdim. Yani 1,5 tur. Tekrar dönelim. Şuradan dönelim mesela. Her dönüşte sinyalleri de veriyoruz. Örneğin arabanın ucu kaldırımı, yani aynayı geçtikten sonra direksiyonun tamamını çeviriyorum. Arabam düzleşmeye yakın yarısını, sonra düzleşince tamamını çeviriyorum. Dönüşlerimiz böyle.